Merhaba Fenerbahçe'nin büyük taraftarı. Ligde 8. haftayı bay geçtik ve milli ara sebebiyle 17 gün boyunca maç yapmadan bu süreci tamamlayacağız. Ancak bu ara Sarı Lacivertli ekibimiz için büyük bir fırsat olarak görülüyor. Takımımız, bu uzun molayı hem sakat oyuncuların iyileşmesi, hem de zorlu rakiplerimize karşı güçlü bir geri dönüş hazırlığı için en iyi şekilde değerlendirecek. Fenerbahçe yetkilileri, 17 günlük aranın takım adına ne kadar önemli olduğunu vurgularken, teknik direktörümüz Jose Mourinho'nun bu zamanı çok iyi kullanacağına dair önemli açıklamalarda bulundular. Yetkililer, bu ara bizim için harika bir döneme denk geldi. Sakat oyuncuların iyileşmesi ve Jose Mourinho'nun Samsunspor ile 24 Ekim'de oynayacağımız Manchester United karşılaşmalarına odaklanarak kapsamlı analizler yapması açısından çok değerli bir fırsat dediler. Twente ile oynanan maçın ardından İstanbul'a ancak Cuma günü saat 17.00'de dönebildiğimizi hatırlatan yetkililer, eğer o hafta bay geçmeseydik, 2 gün içinde tekrar bir lig maçına çıkmak zorunda kalacaktık. Bu durumda hem fiziksel hem de mental olarak takım çok zorlanacaktı. Bu nedenle bu ara takımımıza gerçekten çok iyi geldi şeklinde konuştu. Takımımızın bu süreçte toparlanması, özellikle sakatlıkları bulunan oyuncularımız için büyük önem taşıyor. Allan Saint-Maximin, İsmail Yüksek, Çağlar Söyüncü, İrfan Can Eğribayat ve Mert Hakan Yandaş gibi önemli isimler, Samsunspor maçına kadar iyileşerek sahalara dönmeye hazırlanıyor. Bu da takımımızın güç kazanarak, daha geniş bir kadroyla bu zorlu karşılaşmalara çıkabileceği anlamına geliyor. Jose Mourinho da boş durmuyor. Ligin en disiplinli takımlarından biri olarak görülen Samsunspor'u ve dünya devi Manchester United'ı detaylıca analiz ederek, her iki maç için de stratejik planlarını hazırlıyor. Her iki karşılaşmada Fenerbahçe'nin sezon hedefleri açısından büyük önem taşıyor ve Mourinho, bu zamanı en verimli şekilde kullanarak takımımızı zaferlere taşımayı hedefliyor. Taraftarlar, Fenerbahçe'miz daha güçlü bir şekilde geri dönecek. Bu 17 günlük aranın ardından takımımızın nasıl toparlanacağını ve sahada nasıl performans göstereceğini birlikte göreceğiz. Siz de bu süreçte takımımızı desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Fenerbahçe'yi zirveye birlikte taşıyalım.